Cesur Spor Golden Foots karşılaşması Hakem İsa Yaz'ın düdüğüyle başladı. Maça Cesur Spor başladı. Topu centilmence rakibine bırakıyor. Hasan, Bilal. Bilal şutu Ufuk'un ayağının altından kaçtı. Şammaz Can'a doğru uzun bir top. Can, Okan. Okan şutu kalecinin kucağında kaldı. Ferhat Beyaztaş yerden Hasan, iyi bir kontrol gelmedi. Onur'da kaldı. Onur direkt kaleyi düşüncesi out. Uzun bir top ters tarafa. Şammaz Can. Can, Kemal. Kemal vurmuş gibi yaptı. Tekrar oynadı. Emre. Emre. Kemal, Onur sert şutu. Kaleye doğru yönelmedi. Top direkten dönen top Okan'da kaldı. Okan ilk rakibinden kurtardı. İkincisinden de kurtardı. Şutu kalecide kalıyor. Kemal Bilal mücadelesi. Top Cesur Spor'da Ufuk'ta kaldı. Ufuk. Şimdi Bilal. Bilal çıkarttı Sedat'a. Sedat'ın plesesi. Direğin bir avuç yanından dışarı çıkıyor. Ufuk sert şut. Mustafa'ya çarpan top. Kaleciyi bir an yanılttı ama Enes kalesinde dikkatli. Enes. Ters tarafa uzun bir top. Ferhat karşıladı. Hasan. Hasan'dan Ufuk. Mustafa vücut koydu. Bilal. Bilal, Sedat. Güzel çıktı oradan Cesur Spor. Hasan. Hasan çok şık kurtardı şutu. Mustafa'dan dönen top. Hasan ikinci şutu çerçeveyi bulmuyor, out. Okan, Onur. Onur. Vücut koydu Onur. Ters tarafa. Şammaz Can. Can'dan Okan. Okan. Onur kaleciyle karşı karşıya çok sert vurdu. Direğin dibinden out'a çıkıyor. Mustafa.
Oyun kuruyor Mustafa, önde baskı. Sedat bir an topu alacaktı. Top bir anda Kemal'in önünde kalıyor. Kemal, Onur, düzeltiyorum Okan. Cesur Spor'da köşe vuruşunu Beyaz Taş Ferhat kullanacak. Ferhat yerden ortası, defansta Emre ayak koydu Bilal. Ferhat tekrar Bilal. Bilal çıkarttı. Sedat. Sedat şık bir çalımla kurtardı. Sedat baktı. Ferhat'a çıkarttı. Ferhat'ın ortası, kimse dokunamıyor. Arka direkten out'a çıkıyor top. Onur. Ters tarafa Emre. Emre araya oynadı. Can alabilecek mi? Kalecide kaldı. Enes out'u kullandı. Ters taraftaki Emre'ye. Emre. Kemal tekte Onur. Onur Can'a doğru yükseltti. Ferhat göğsüyle indirdi. Kaleci çıkıp topun kontrolünü sağlıyor. Okan kaleciyle karşı karşıya. Kaleci geçit vermedi. Dönen top Okan tamamladı. Golden Foots takımı 1-0 önde. Büyük hata golü getiriyor. Golden Foots takımı öne geçiyor. Köşe vuruşunu Ferhat kullanacak. Ferhat ortası Bilal'e doğru. Onur vücut koydu. Top Golden Foots defansında Okan'da. Okan pası Demir'den döndü. Hasan Cesur'da kaldı. Hasan sert şutu, harika bir gol. 1-1. Hasan Cesur döndü, vurdu, astı. Ferhat yerden ayağının altından kaçırdı. Sedat. Emre, Emre'den Can. Can çok sert vurdu. Top çerçeveyi bulmuyor. Okan. Okan, Emre içeri. Can! Top direkten dönüyor. Dönen top Okan tamamladı. Hasan Cesur ayak koyuyor. Top kornere çıktı. Emre baktı arkadaşlarına. Orta geldi. Bir kafa vuruşu. Kaleyi bulmuyor, out. Onur şık bir pasla ters taraftaki Emre'yi gördü. Emre. Emre'den tekrar Onur. Mustafa. Can. Can'dan Onur. Onur Şambaz Can şutu, bir an karambol yaşandı. Okan tamamlamaya çalışıyor. Yatarak müdahale. Tehlikeyi önledi.
Mustafa, Emre. Top Cesur Spor'da kaldı Hasan. Hasan ilk rakibinden kurtardı. Şutu Mustafa Oğuz. Hasan sert bir şut. Düzeltiyorum Sedat. Üstten out. Can. Şık bir çalım verdi Okan'a. Okan'ın plasesi top ağlarda. 2-1. Cesur Spor tehlikeli bir yerden frikik kullanacak. Topun başında Sedat ve Hasan var.
Kızdırma la boş ver ya.
Sedat çıkarttı Hasan'a. Top çerçeveyi bulmadı, out. Can oradan harika çıkarttı topu. Can şutu kaleci. Ayaklarıyla topu uzaklaştırıyor. Dönen topta Can'a çarpıp out'a çıktı.
Bozma şu adamı.
Hasan. Hasan.
Hasan var mı Hasan? Var mı Hasan?
Sedat. Sedat'tan Bilal. Bilal tekrar Sedat. Vurmuş gibi yaptı. Şimdi vurdu. 2-2. Çok şık vücut hareketleri. Sert bir şut, 2-2 oldu. Ferhat. Ters tarafa. Bilal. Bilal'den Sedat. Sedat ilk rakibinden kurtardı. Onur ayak koydu topa. Bilal bir an ayağına takıldı. Onur uzaklaştırdı Okan. Okan çok sert vurdu. 3-2. Okan tarih yazıyor bugün. Tekrar top Okan'ın üstünde. Okan harika kurtardı. Okan kaleciyle karşı karşıya. Kaleci geçit vermedi. Sedat baktı kaleye, şutu Enes. İki kaleciden arda arda kurtarışlar. Şimdi Şammazcan.
Bilal yerden kullandı Sedat'a. Sedat, Onur oraya geldi. Topu kaptı. Golden Foots takımı Onur tekte dokundu. Defans araya girdi. Topu takımına kazandırdı. Bir atak şansı daha. Ufuk çok sert vurdu. Direğin hemen yanında Cesur Spor tehlikeli bir noktadan friki kullanacak. Topun başında Hasan var. Hasan şutu çerçeveyi bulmadı. Hakem İsa Ayaz kontrolleri yaptı. İkinci yarıya Golden Foots takımı başladı. İlk yarıdaki olduğu gibi rakibine centilmence topu bırakıyor. Kemal, Mustafa, Okan, Okan'dan Emre. Emre sert şut, kaleci. Bilal bir an süratlendi. Oradan kurtardı topu Bilal. Çok şık Bilal. Ferhat Beyaztaş baktı kaleye, araya Hasan. Çok şık bir topuk hareketi. Çok net bir fırsat kaçıyor. Enes kullanacak. Out'u. Enes uzun bir top. Defans karşıladı. Sedat. Ters tarafa Bilal. Bilal'den Ferhat. Ferhat'tan Hasan. Hasan. Hasan içeri Bilal üstten out. Ufuk ters tarafa Hasan. Hasan şık kurtardı. Hasan ceza sahası içinde. Defans araya girdi. Ferhat. Çok güzel kurtardı Sedat. Sedat, Hasan çok şık paslaşmalar. Defansta Mustafa araya girdi. Emre. Geriye döndü Mustafa. Mustafa ters tarafa oynamak istedi. Defans ayak koyuyor. Top Okan'da kaldı Okan. Okan, Emre. Emre'den Okan. Okan. Emre boş. Okan direkt kale. İki direğe çarpan top oyunda. Golden Foots adına şanssız bir an. Faul. Ufuk çok sert vurdu. Kaleciden döndü. Sedat'ın şutu top çerçeveyi bulmuyor. Mustafa. Okan. Kontra atak şansı Golden Foots için 2'ye 1 durumdalar. Okan, Can kaleciyle karşı karşıya. Kaleci topa müdahale etti ama sonrasında ona çarpan top ağlarda skor 4-2 oluyor.
Ferhat. Ferhat verdi pasını Bilal'e. Top Onur'da kaldı. Onur çok sert vuruyor. Kaleci zorlukla çeldi. Top oyun alanında. Ufuk. Ufuk çok sert vurdu. Direği sıyıran top.
Tamam oğlum, tamam oğlum. Sakin düşmeyin lan. Topla gel, topla gel. Gel gel. Yeme, yeme.
Güzel kurtardı Sedat. Şimdi şutu Enes. İnce bir pas. Harika bir gol. 4-3. Çok ince bir pas. Pası yakalayamadık ama golü yakaladık. 4-3. Emre oyunu rahatlatıyor. Ters tarafta Onur. Bir pas hatası. Ufuk ilk rakibinden kurtardı. Sert şutu kaleci. Bir karambol yaşanıyor. Bu dakikalarda ataklarını yoğunlaştırdı Cesur Spor. Top Mustafa'da kaldı. Emre, Emre'den Okan. Okan ters tarafa. Can, kaleci çıktı, açıyı kapattı. Top gene Can'ın kontrolünde. Kaleci yerine geçti. Can araya, defans. Kendi yer alanından çıkıyor Cesur Spor'da Ufuk. Ufuk ters Hasan. Hasan araya oynamak istedi. Top bir anda Sedat'ın önünde kalıyor. Direğe çarpan top ağlarda. Eşitlik geliyor. Sedat. Direğe çarpan top Enes'e çarpıyor, ağlarla buluşuyor. 4-4. Emre sert vurdu. Kaleci. Hasan güzel kurtardı oradan. Hasan. Çıkarttı Ferhat. Ferhat vurmuş gibi yaptı. Şimdi şutu üstten at. Mustafa'dan Can. Can'dan Okan. Okan önüne aldı Okan. Ceza sahası içinde Okan. Ferhat da yerde kalmıştı. Top ağlarda. Cesur Spor yakalıyor. Okan atıyor. Bir kez daha takımını öne geçiriyor.
Sola sola. Sola sol.
Riskli hareketler.
Abi.
Uzun bir top Kemal'e doğru.
Arka boş, arka boş, arka boş. Bas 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 bas, can bas.
Sedat aldı, döndü yüzünü kaleye doğru. Mustafa'dan kurtardı şutu. Enes çelemedi. Skor bir kez daha eşitleniyor. Golden Foots kaçıyor. Cesur Spor kovalıyor. Önde baskı sonuç getirdi Hasan. Şutu Enes. Okan. Ufuk ayak koydu. Hasan. Hasan'dan Sedat. Sedat. Topa bir müdahale var. Korner. Cesur Spor ataklarını yoğunlaştırdı. Hasan güzel kurtardı şutu. Mustafa Oğuz ayak koydu. Seken top Ferhat'ta. Ferhat! Enes topu kornere çeliyor. Sedat. Sedat'tan Ufuk. Ufuk baktı kale. Enes dönen top. Defans uzaklaştırıyor. Çok sert vurdu Ufuk. Kaleciden zorlukla da olsa topa bir müdahale. Ufuk gene aldı önüne. Ufuk şutu Enes. Ufuk. Enes bugün Ufuk'a geçit vermiyor. Kurtardı Sedat. Ortası kaleci. Ufuk'un kafasına çarptı. Ufuk. Emre mücadelesi. Orta Onur'dan. Kafa Okan'dan. Kaleci. Boşta kalmıştı Ufuk kurtardı Onur'dan. Ufuk. Ufuk ikinci kişiden de kurtardı şutu. Kaleci Enes. Bugünkü hatasını telafi ediyor Enes. Orta. Bilal'in şutu kaleye doğru değil.
Bilal. Ferhat. Ferhat. Araya Bilal. Bilal verdi Hasan. Bilal atladı Sedat. Sedat. Ferhat. Ferhat Onur'dan kurtardı. Çıkarttı Ufuk. Şut top ağlarda. Son dakikaya girerken Cesur Spor öne geçiyor Ufuk'la. Okan çok şık kurtardı oradan Okan. Baktı kaleye, sert şutu. Kalecide kaldı. Semih. Paslaşarak Ferhat. Ferhat'tan Sedat. Sedat kurtardı Mustafa'dan. Son saniyeler. Bilal. Sedat Enes. Çok kritik bir kurtarış. Ve hakem müsabakanın son düdüğünü çalıyor. Son dakika golüyle kazanan Cesur Spor.